Arkadaşlar tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün hatırlarsanız kemik kırma oyunu oynamıştım ve demiştim ki size eğer bu videoya en az 2500 like gelirse bu serinin devamını çekeceğim demiştim ve oğlum tam da 2500 like geldi la. Tam olarak nasıl 2500 like atabildiniz onu gerçekten şaşkınım açıkçası. Her neyse arkadaşlar, bugün dediğim gibi kemik kırma oyununa tekrardan devam ediyoruz. Öncelikle ama bir dakika şu şeylere bir bakmam lazım. Ama öncelikle küçük bir hatırlatma yapayım videoya geçmeden önce. Eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde büyüyoruz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açarsanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hadi şimdi videoya geçelim. Haritalara bir bakmam lazım. En son nerede kalmıştık, ne yapmıştık hiç hatırlamıyorum ki ben ya. Arkadaşlar buradaki bütün haritaları açacaktık en son. Aa oğlum 328 bin paramız var zaten. Biz 4. haritayı açalım o zaman direkt. Aynen öyle, 4. haritayı açtık. Bakalım 4. harita tam neredeydi? Tamam, 4. harita neresi? Oha abi. Oha kemik kanatlara bak ne güzel. Oğlum uçtu gitti la. Vallahi uçtu gitti. Oğlum buralarda neler var? Bir dakika bir dakika. Şuralarda bir şeyler var. Yeni şeyler mi geldi bu oyuna yoksa? Ben neredeyim şu an? Oha merdiven. Arkadaşlar 6. harita galiba kar. Galiba kar olabilir. Bakın bura 5, bura 4. Bura 5. Bura 6. galiba. Tam olarak emin değilim. Ya neyse neyse atlıyorum artık. Hazır mısınız? Hop. Oğlum bayağıdır oynamıyorum bu oyunu. Selamun aleyküm. Ben geldim tekrardan. Allah. Oğlum 21 tane kırıldı bile. Çok hızlı gidiyoruz. Allah. Oğlum yalnız buralar taş değilmiş ki ya. Benim taşlara düşmem lazım arkadaşlar ya. Hatırlatmıyoruz ki. Oğlum 77 tane kemiğim kırıldı. Tipe bak. 18.000 para. Arkadaşlar bizim daha çok taşlara atlamamız lazım ya. Çimenlere atlayınca hiçbir şey olmuyor. Durun şimdi taşlar nerede var en çok? Bakın şu altıma doğru daha iyi ya. Şuralardansa şuralar daha iyi. Atlıyorum. Aa, vallahi atladım, vallahi atladım. Hadi şimdi bütün taşlardan seke seke düşmemiz lazım. Aynen birinciye düştük, çok güzel. Şuradaki taşlardan devam edelim. Evet 2. Harika, 60 oldu. Yok martıra, yok martıra, şuraya çarp. Hayır çarpamadım oraya. Ya oğlum oraya da çarpmam lazımdı ya. Gerçekten tipim de harika oldu. Ya o değil de kemiklerimi kırdıkça mutlu olan bir insan varsa o da benim galiba. Oğlum kemiklerim kırılıyor diye ben niye mutlu oluyorum ya? Neyse sonuçta bu oyun arkadaşlar. Bunları evde denemeyin dememe gerek yok herhalde. Bu sadece bir oyun. <laughs> Oğlum yine çimenlere düşüyoruz. Ya yine çimenlere düştük ya. Ama olmaz ki böyle. Oğlum havuza geldikten bari gireyim. Havuza gireyim bari. Heh oh be, serin serin suyun içine girdim. <laughs> Lan selamünaleyküm kanki, ne yapıyorsun?
İyi abi, senden ne haber?
Vallahi ben deyim kanka, ne yapalım ya. Burada gördüğün gibi kemiklerimizi kırmaya çalışıyoruz. Ne kadar saçma. Gerçekten dünyanın en saçma oyununu oynayarak eğlenmeye çalışıyorum. Arkadaşlar süper güç vakti geldi. Burada gördüğünüz gibi süper güçlerimiz vardı. Bunları levellere göre artıyor zaten. Şu ilkini anlamamıştım da ikinci çok güzel. Dur şimdi ilkine bir daha basayım bir.
Aha bastım. He, yukarıya doğru falan fırlatıyordu bu. Tamam, hatırladım şimdi ya. Ya ama şu ikinci çok daha güzel arkadaşlar. İkinci var ya bir fırlatıyordu. Hatırlarsanız ta haritanın dışına falan çıkacaktık bir önceki bölümde. Çok değişik şeyler olmuştu. Selamünaleyküm, ben de geldim. Ya şu düşenlerin tipi çok komik oluyor ya. Aha, ne oldu, rekorumu mu kırdım? <gasps> 68.000 dolar mı? Oğlum ne kadar çok para kazandım. 110 tane şeyim kırıldı. Kemiğim kırıldı. Rekor kırdım. Kendi rekorumu kırdım. Oğlum oha ya. Ve level 6 olmuşum. Çok güzel. Level 6'da bakayım bir var mı? Ya oğlum ta level 16'da var ya. Arkadaşlar şu süper güç muhabbetini valla hızlıca arttırmamız lazım bizim. Şimdi bir dakika. Şu diğer haritaya bir bakalım. Çünkü ben bu videoda diğer haritayı da açacağım. Yani şu haritada da oynayacağız. 500.000 dolar. Oğlum çok basit lan, hemen hızlı hızlı kasarım ki ben. Vallahi hızlı hızlı kasarım. Ama şimdi bizim yeni taktikler yapmamız gerekiyor. Bir saniye. Şu merdivenlerin üstüne çıksam ne olur ki arkadaşlar? Deneyelim bakalım. Denemekten zarar gelmez demişler değil mi? Evet. Oğlum ne güzel yapmışlar lan bu merdivenleri. <laughs> Bak bu bayağı iyiymiş işte. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki şuradan da çıkarsam eğer şey olacak. Beni direkt aşağı atacak parasını vermediğim için. O yüzden ben buradan aşağı atlayacağım. Nasıl? Oğlum efsane plan ya, efsane plan. Ta yine bu levelden atlamış gibi oldum. Oğlum yere düşecektik, ne yaptık biz? Ya Allah'ım ya. Oğlum yere düşecektik, yanlış oldu arkadaşlar ya. Dur şuradan atlayayım bari. Arkadaşlar galiba oyunu düzeltmişler. Parasını vermeden daha yüksekte atlayamıyoruz. Aynen öyle. Bakın kendi seviyeme gelince hemen düştüm. Allah'ım ya, ne güzel oyunun hilesini yapacaktık, onu bile düzeltmişler arkadaşlar ya. Of ya. Bir tane bildiğimiz hile vardı, onu da düzeltmişler. Böyle bir saçmalık olamaz. O zaman ben bütün kemiklerimi aşağı düşerek kırarım. O zaman bütün kemiklerimi kırarım. 42 tane kırdım oğlum. Hiç fena değil. Ya şuna da düşeyim, şuna da vurayım. Aha da vurdum. Aha 55 tane oldu. Bak bu atlayış hiç fena değildi. Şuradaki ağaca çarpabilir miyim acaba? Çarpamadım. Oğlum bütün çimenleri yaladım lan yine. 57 tane kemik. Gayet güzel, 16.000 dolar. Oğlum o az önce 60.000 dolar veren de ne yaptık da biz 65.000 dolar verdi bize ya. Hiç hatırlamıyorum bile arkadaşlar. Çok deli şeyler yaptık galiba. Vallahi tam olarak hatırlayamıyorum. Ama ben şöyle şuraya doğru düşersem işte bu kadar. O zaman şunları da seke seke devam edersem harika olur. Seke seke devam ettim. Şuna da çarpayım bir. Oo, 121 tane kemik. 141 tane. Oğlum ben yine rekor kırdım lan galiba. 141 tane kemik mi? 41.000 dolar. Çok iyiydi bu. Vallahi efsaneydi. İşte bizim böyle şeylere ihtiyacımız var. Böyle şeylere ihtiyacımız var. Dur şu taraflardan bir daha atlayacağım. Şu taraflardan atladım. Gayet güzel, gayet güzel. Şuraya çarptım 14 tane. Oğlum çok az kırıldı ya. Acaba şu kırılan taraflardan bir daha kırılmıyor arkadaşlar. Farklı yerlerinizi çarpmanız lazım. Mesela bu bölümde hiç bacaklarımı çarpamadım ben bu atlayışta. Bacaklarımı şuraya çarparsam çarpamadım ki oğlum ya.
Heh, işte böyle. Bakın sırtımı çarptım, 117 tane oldu. <laughs> Tipe bak. 20.000 dolar. Gayet güzel. Arkadaşlar ben şu özel gücü de kullanacağım valla. Ve bu efsane özel gücü kullanıyorum. Bu baya yukarıya doğru fırlatacak bizi direkt. Hazır mısınız? Oğlum ama taşlara doğru bir yerlere fırlamak istiyordum ben. Ya şu tarafa doğru fırlayabilirsem efsane olur da. O taraf da çok uzak arkadaşlar ya. Ama ben yine de deneyeceğim. Arkadaşlar atlıyorum, hazır mısınız? Atladım. Bastım şurada. Oğlum niye fırlatmadı? Oğlum fırlatmadı mı beni? Ya oğlum fırlatmadı, bozuldu mu ya? Arkadaşlar acaba ben mi karıştırdım ya? Dart dedi. Oğlum dart dedi zaten fırlatma değildi ki arkadaşlar. Dart dedi böyle sivriltiyor kendini, hızlıca yere düşüyor, oydu. Ya Allah'ım ya, Allah'ım ya, yine boşa gitti ya. Kanki bak bence el ele tutuşup atlamamız lazım bak. Beni bekle, el ele tutuşalım atlamamız lazım. Oğlum sana el ele tutuşalım dedim ya. Niye hemen atladın gittin ya? Ne güzel el ele tutuşacaktık. Güzelce atlayacaktık kardeş kardeş. Oha ağaca çarptım lan. <laughs> Ağaca çarptım. <laughs> Oğlum ağaca kafa attım lan yanlışlıkla. Bakın benim biriyle taktik yapmam lazım. Kimse yok mu buralarda ya? Oğlum kimse yok mu? Bak kanki buraya gel, buraya gel. Oğlum bekle beni. <laughs> Ya beni beklesene ya. Oha yükseğe zıpladım lan. Vallahi yükseğe zıpladım ve şuraya çarparsam güzel olur. Şuraya çarparsam şuraya, şuraya da çarpayım, şuraya da çarpayım. Ama devam etmek istiyorum ben. Yavaşlama. Ya durdum ya.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Arkadaşlar tamı tamına 500.000 dolar yaptım artık aşağı düşe düşe. Sırada 5. haritayı almak var. Allah'ım heyecanlıyım. Heyecanlıyım, artık 6. haritadan itibaren karlar başlıyor. Oğlum şuna bak, 10 tane harita var, yarısını bitirdik bile arkadaşlar 2 bölümde. Oğlum bu oyun çok hızlı bitiyor lan. Ya da biz mi güzel oynuyoruz acaba, anlamadım ki arkadaşlar. Bakın geldim buraya. Oğlum kar var burada. <laughs> Ya ama bir yüst kata çıkacağım. Bir yüst kat 6. kat işte. O zaman çok güzel olacak. Oğlum burası neresiymiş lan? Dur bakayım şuradan bir aşağı atlayayım mı? Ne var ne yok. Öyle düşersem buralardan hızlıca kayarım. Gayet güzel. Çok süratliyim. Oğlum bura çok yüksekmiş. <laughs> Oha. Bura çok yüksekmiş arkadaşlar. Ama şu tarafların toprak olması hiç güzel olmamış ya. Keşke oralarda taş olsaymış. Oğlum ne kadar yüksekten düşüyorum, daha bitmiyor mu? Şuna bakın. Direkt 100 tane kemiğim kırıldı bile. Allah'ım ya, bak burası iyiymiş ya. Bakın işte bu harita çok güzelmiş arkadaşlar. Hemen burada hızlı hızlı kasılabilirim. 7 level oldum zaten. Dur bakayım özel güçlerim ne kadar. Aha firework gelmiş bile. Ben buradan aşağı atlıyorum o zaman direkt. Aşağı atladım ve bastım. Ha uçuyorum. Oğlum işte buydu benim istediğim ya. <laughs> Lan nerelere geldim? Oha buralar kaçıncı harita? Oğlum burası 10. kat falan galiba. Daha ne kadar yukarı çıkabilir bu oyun? Lan nerelere geldim ben? Bura nereymiş? Allah! <laughs> Haritanın ta nerelerine geldim ya. Bak işte böyle böyle atlarsam güzel olabilir işte. Bütün kemiklerim kırılır bu sefer.
Çok güzel, 84 tane. Şuraya kırıp 100 yapar mıyız? 100 yapar mıyız? Oğlum ağaca çarptım durdum lan. 92 tane. Güzel, hiç fena değil. Ama benim rekorum hala 141. Oğlum o 141 nasıl geçeceğim ya? Özel güç kullandım, onu öyle bile geçemedim. Şimdi nasıl geçeceğim bunu ya? Hiç özel güç kullanmadan bir de. Yalnız buralardan böyle yavaş yavaş atlayarak olmaz arkadaşlar. Buralardan hızlı hızlı atlamamız lazım bizim. Bizim çok acilen hızlanıp böyle çarpa çarpa düşmemiz lazım. Aynen öyle. Ama işte toprak kısma geldik yine ya. Oğlum bu kısmı hiç sevmiyorum ya. Ben bir daha buraya atlamayacağım. Bir daha sol taraflara doğru atlayacağım. Ama bir şey diyeyim mi? Hiç fena değilmiş ya bu kat. Bayağı yüksek arkadaşlar. Bayağı yüksek. Bakın şuradan düşersem eğer güzel şeyler yapabilirim gibime geliyor. Aynen öyle. Aynen böyle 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 işte böyle. Ama şu taşlara çarpayım. Çarpayım lütfen. <laughs> Ya çarpamadım ki. Oğlum çarpamadım. Hiçbir şey yaramadı ya. O kadar hızlı düştük. Hiçbir şey yaramadı mı gerçekten? Oğlum geri denizin içine girdim lan. <laughs> Hadi bak. <laughs> Arkadaşlar parayı son kez şöyle bir 100.000 yapayım. Sonra şu özel güçlere de birazcık kullanayım. Aa dur dur, şu merdivenleri aşağıda atlayacağız bir kere de. Şu özel güçlerimi bir geliştirmem lazım galiba benim. Kemiklerim kırılmıyor oğlum istediğim gibi ya. Heh, 50 tane. Yoksa bu rekoru geçemeyiz yani. 141 tane kırdım, o rekoru bir daha da geçemem hiç. Acilen şu güçleri yapmam lazım. Kemikleri bir an önce yükseltmem lazım, yoksa olmaz bu iş. Hemen şimdi şöyle menüye bir dönelim. Burada şurası mıydı? Aynen burasıydı. Heh, burası işte shop, market. Şimdi bunları güçlendireceğiz arkadaşlar. Oğlum ben bunları güçlendirmemiş miydim zaten ya? Dur bakayım, bir level, bir level. Heh, böyle böyle güçlendirelim işte. Birer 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 birer. Böyle bunları zamanla zamanla fullleriz artık arkadaşlar. En son haritaya çıkana kadar bunları fulllemiş oluruz zaten. Arkadaşlar şu merdivenlerden de bir atlayayım son kez. Şu 100.000 yapalım şu parayı ya. En son yükseltmeleri yaptık. 100.000 tabi paramız bitti. Hemen şurada bir 100.000'i tekrardan yapalım. Aha merdivenlere geldim. Benim amacım işte tam şurada şuraya doğru atlamaktı. İşte buydu tam olarak. Birazcık daha hızlanırsam süper olur ama. Ya oğlum gene toprak kısma gidiyorum. Gene toprak kısma gidiyorum ya. Ama çok hızlıyım. Oğlum aşırı hızlıydım ha. Aşırı süratli çarptım ama. Lan ağaca çarptım. Lan ağaçta kaldım. <laughs> Oğlum ağaçta kaldım lan. Arkadaşlar vallahi bu bölümün artık sonuna geldik. 6. haritayı da açtık. Son ne kadar kaldı? Oğlum bir dakika, biz 6. haritada mıyız? 5. haritada mıyız? Ona bir bakayım. Bir saniye bakıyorum. Biz 5. haritadayız arkadaşlar. Böyle böyle devam edeceğiz biz. 5. haritadayız. 6, 7, 8, 9, 10. haritada son harita zaten. Onu da açtığımızda artık vallahi bu oyunu bitirmiş olacağız. Eğer bu seri hoşunuza gittiyse, yani bir önceki bölüm çok hoşunuza gitmişti. Çok güzel bir like patlaması gelmişti. Çok da güzel abone olmuşsunuz arkadaşlar. Tekrardan istiyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Bu videoya en az 2500 like gelirse bu serinin 3. bölümünü çekeceğim. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Şu anda sağda solda çıkan videoları izleyin, tamam mı? Görüşürüz.